Evet, cümleten selamünaleyküm. Birkaç günden beri sosyal medya platformlarında ve haber sitelerinde paylaşılan bir video var. Bir vatandaş Suudi Arabistan'a gittiğini ve kaldığı otelde bireysel olarak gittiğinden ötürü otelden şirket yetkilileri tarafından çıkartıldığını bahse alan bir video paylaştı. Ve bu video birçok haber sitesinde paylaşılıp izlenmeye ve yorumlar almaya başladı. Şimdi bu videoda da bu şahıs bizim şirketimizi ve şahsımızı hedef alarak bir itibar suikastı yapma çalışması içerisine girmiştir. Ama şuradan ilan ediyoruz ki bu şahısla bizim uzaktan yakından hiçbir irtibatımız yoktur. Bu şahsı otele almışlığımız yoktur. Otelden de çıkartmışlığımız yoktur. Tamamen bir iftiradır. Zaten Suudi Arabistan'da Muz Cumhuriyeti değildir. Olayı biraz bilenler şunu çok iyi bilirler ki orada konfirme diye bir olay vardır. Yani odaya konfirme ile girersin ve sen o konfirmeyi aldıktan sonra günün dolmadan otelin sahibi dahi seni otelden çıkartamaz. Bir sıkıntı olduğu zaman da direkt Hac Bakanlığı devreye girer ve oradaki umrecinin, hacının mağdur olmasını engeller. Ama bu arkadaşın elinde bir konfirme de olduğunu zannetmiyoruz. Eğer konfirme olsaydı bu şekilde iftiralarla değil de yasal yollardan hakkını arama yoluna giderdi. Ama şuradan şunu ilan ediyoruz. Bizler de bu itibar suikasti yapmak isteyen vatandaşla alakalı firmamızın ismini, hakkını koruyacağız ve kendisiyle alakalı da yasal süreci başlatacağız.